Mutlu akşamlar. SkyTürk yirmi haberleriyle karşınızdayız. Yeni yıl kutlamalarında her zaman olduğu gibi İstanbul'da Taksim yine hareketli. Bu akşam çeşitli konserler ve kutlamalar yapılacak. Ayrıntıları Taksim Meydanı'nda bulunan arkadaşımız Burcu Benek'ten alacağız. Burcu, seni izliyoruz.
Bayram coşkusuyla başlayan sabah bayram coşkusuyla başlayan gün şimdi de yeni yıl heyecanıyla devam ediyor. Taksim Meydanı yüzlerce insanla doldu ve heyecan dorukta, heyecanın adresi her yıl olduğu gibi bugün de Taksim. Yüzlerce insan burada ellerinde meşalelerle iki bin yedi yılını bekliyor. Geçen yıl deprem ve tsunami. Anam coştu lan bunlar.
Evet. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşımız Burcu Benek iyice havaya girmiş e, durumda. Taksim'de kutlamalar devam ediyor. Tabii gece yarısına doğru özellikle e, kutlamaların e, coşkusunun e, artması da e, bekleniyor.